Pilot Garajı Bursa Nilüfer'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü örnek aracımız B M W. Aracımız bize e, sıfır hatasız olarak geldi. E, satıcının beyanına göre araçta kesinlikle en ufak bir sıkıntı olmadığını söyledi. Biz de yapmış olduğumuz kontrollerde aracımızın airbaglerinin işlemli olduğunu gördük arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşıyorum. Şu şekilde dikkatli bakıldığında arkadaşlar aracımızın airbag'i çıkma, tahammülü başka bir aracın airbag'i arkadaşlar. Aynı şekilde geldiğimizde şu şekilde koltuk altındaki soketi göstereceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soketimiz kesilmiş. Diğer koltuğumuzun altına geçiyoruz.
Sana sonra da bir şey yapmaz. Tamam abicim, görüşürüz.
Aracımızın torpido airbag'i de işlemli arkadaşlar. Onu açtık, gördük.